Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript derslerine devam ediyoruz. Bu derste modül kavramını işleyeceğiz. Hemen kodlamaya başlayalım. Kavramını genelde ne için kullanıyoruz? Diyelim ki bizim 1000 satır kodumuz var. Bu 1000 satırdaki kod da her biri farklı işlemler yapıyor. Neler yapıyor? Mesela sitenin ön yüzüyle ilgileniyorsunuz. Bir resim galeriniz vardır. Lightbox diye geçer falan bu. Ondan sonra bir slider'ınız vardır. Bunlara ayrı ayrı JavaScript kodları hizmet ediyordur. İşte menü ile alakalı JavaScript kodlarınız vardır. Geniş mega bir menünüz vardır. Ya da tamamen sallıyorum işte mesela API ile alakalı kodlarınız vardır. Arka tarafta çalışıyorsunuzdur. Veri tabanı ile alakalı kodlar vardır. Daha sonrasında mesela ne diyebiliriz? Dosyalama işlemleri yapıyorsunuzdur. Dosyalama ile alakalı JavaScript kodları vardır. Hepsini tek bir dosyada kontrol etmek çok zor ve çok büyük boyutlar kaplayabilir. Bunları istediğimiz yerde istediğimiz zaman dahil edebiliriz. Mesela galeriyi kullanacağım zaman ben bu galerinin JavaScript kodlarını dahil edebilirim. Ya da veri tabanı kullanmayacağım zaman neden bu veri tabanı kodları sayfada çalışsın da hem istemciyi yorsun hem işte sunucuyu yorsun tekrardan. Yani bunlara hiç gerek yok. Ya da dosyalama işlemi yapacağım. Dosyalama işlemi yaparken neden slider'a ihtiyaç duyayım ki? İşte burada modül kavramına takılıyoruz. Modül kavramını kullanmak daha mantıklı oluyor. Mesela diyelim ki galeri şeklinde bir JavaScript dosyası, işte API, veri tabanı dosyalama şeklinde dosyalar oluşturup istediğimiz yerde bunları artık ana JavaScript dosyamıza dahil edeceğiz. Demek ki ne olacak? Bizim ana bir JavaScript dosyamız olacak. Mesela index.js gibi. İstediğimiz yerlerde mesela API kullanacağımız zaman API modülünü, bunların her birisi modül olarak adlandırılacak artık. Her birini içeriye dahil edip o zaman kullanabileceğim. Tek yapmam gereken şey ana JavaScript dosyamı dahil ederken script etiketlerinin içerisinde type diye bir attribute tanımlayacağım. Bunun değeri de modül olacak. O zaman bunu dahil ettiğime göre normal index.js'ime giriyorum. Veri tabanında diyelim ki datalar var. Bunun için ben şimdilik vt.js şeklinde bir dosya oluşturdum. Veri tabanından neydi? Biz kendimiz oluşturacağız. Veri tabanından gelmiş gibi davranacağız. Şimdi ben buradaki dataları mesela let diyeceğim. İsim diyeceğim. Buna da Engin diyeceğim. Ben buradaki datayı, bu dizi de olabilir, fonksiyon da olabilir, bir class da olabilir. Hiç fark etmez. Yani tüm bu veri tiplerini istediğimiz şekilde dışa aktarıp istediğim yerde ana JavaScript dosyam oluyor. Burada index.js'te dahil edip kullanabileceğim.
Ama tekrardan hatırlatayım. Bundan önce şuradaki işlemi yapmam gerekiyor. Bunu dışarı aktarırken nasıl yapıyorum? Bunların başına export koyuyorum mesela. Veri tabanından gelen isim şimdilik Engin. Bunu export ettim. Dışarıda kullanacağım. Demek ki artık burada kullanabilirim. Hemen yazıyorum. Console log dedim. Neydi değişkenimin adı? İsim. Hemen bakalım. İsim not defined dedi. Yani isim tanımlı değil. Harbiden index JS'ime baktığım zaman isim şeklinde bir şey yok. Sadece konsola olmayan bir şeyi bastırmaya çalışıyorum. İşte bunu nasıl dahil ediyorum? Hop, burada import diyorum. Import dedikten sonra neyi dahil edeceğim? Süslü parantezler içerisinde bir nesne tanımlıyormuş gibi sanki. Sadece key ismi olacak. Neydi ismi? İsim. Nereden dahil ediyorum ben bunu? Bakın from diyorum. Aslında çok basit. Şuradan dahil ediyorum. Tırnaklar içerisinde diyorum. Aynı dizinin içerisinde vt.js'ten dahil ediyorum. Bakın bu sönük şu anda. Bu kod sönük, tam renkli değil. Ne zaman ki ben buradaki içe aktardığım datayı kullandığım zaman onun rengi kendine gelecek. Bak isimlerin rengi kendine geldi. Ve burada ben artık kullanabildim. Yani baktığımız zaman totalde aslında burada isim diye bir değişken yok. Bu vt.js var. Oradan içeriye dahil etme. Yani içeriye dahil etmenin mantığı tamamen bu. En basit şekli bu. Ama tabii ki sadece string şeklinde bir değişken değil. Integer şeklinde bir değişken de olabilir bu. Bir dizi de olabilir, fonksiyon da olabilir, class da olabilir. Hepsinden birer tane tanımlayalım mesela. Export dedim. Sayılar diyelim. Bu bir dizi olsun. Dışarıya aktarıyorum mesela. 12, 13, 14 olsun. Tamam. Ondan sonra burada neden şey verdi? Çünkü bunun başına let ya da const koyalım. Const koyalım. Sıkıntı yok. Bunu da dışarı aktardım artık. Dahil etmek istediğimde bunu da virgül deyip sayılar şeklinde dahil ediyorum. Bakın artık bu sayılar sönük. Çünkü bunu kullanmadım. Bunu kullandığımda da ismi kullanmamış oluyorum. O sönük oluyor. Hemen bakalım sayılar geldi mi? Evet, sayılarım buraya gelmiş oldu. Şimdi gördüğünüz gibi istediğimiz her şeyi artık dahil edebiliyoruz. Bir tane de fonksiyon dahil edelim. Mesela print console diyelim. Bu bir parametre alsın. Parametre aldıktan sonra konsol ekranına aldığı parametreyi yazsın. Hemen bunu da dahil edelim. Neydi? Burada print console dedik değil mi? Bunu da dahil ettikten sonra normal şu fonksiyonu, normal fonksiyonu nasıl kullanıyorsun? Bunu da o şekilde kullanıyorum. Deneme modül diyelim mesela. Ekrana basacak mı bakalım.
Ne dedi burada? Export'ta beklenmedik export dedi. Neden böyle dedi? Export. Çünkü burada fonksiyon kullanımını yanlış yazmışız. Başına fonksiyon anahtar kelimesi koymam lazım. Deneme modül yazdığını görebilirim burada. Hiçbir sıkıntı yok artık. Gidip bir tane class oluşturmak istiyorum. Hepsinden birer tane örnek yapmış olalım. Export dedim. Mesela class. Class'ın ismi ne olsun? İşte deneme class olsun. Class'ın içerisine girdim. Biliyorsunuz class'larda constructor fonksiyonlar olur. Bunlar bu sınıftan bir nesne türediği anda bunlar direkt olarak çalışır. Mesela buraya bir parametre diyelim. Renk olsun bu da. Constructor yani nesne tanımladığım anda bu constructor çalışacak. Ne diyecek bana? Şurada string literals'ları kullanarak yapayım. Mesela en sevdiğim renk diyelim. Şurada gelen rengi bastıralım hemen. Şöyle dolar dedim. Rengi bastırdım. Şimdi ben bunu da içeri aktarmam lazım. Çünkü burada dışarı aktardım. Ne yapıyorum burada? Class'ın ismini buraya yazdıktan sonra artık bu deneme class'ını da burada istediğim gibi kullanabilirim. O zaman bir tane nesne tanımlamak istiyorum. Mesela favori renk diyelim. Favori rengim benim ne olsun? Öncelikle bir nesne oluşturduğum için new anahtar kelimesini kullanıyorum. Neden oluşturuyorum? Şu deneme class'ından oluşturuyorum. Bu deneme class'ına bir adet parametre vermem lazım. Ne diyelim? Mesela şimdilik mavi diyelim. Bakalım. Sadece ben burada nesneyi tanımladım ve burada constructor fonksiyonum çalışmış oldu. Gönderdiğim parametreleri burada yer aldı. Şimdi çok güzel. Bunları tek tek dışa aktardık. Tek tek dışa aktarmak varken bunları hep mesela işte 100 tane, 200 tane dışarı aktardığım data olabilir. Bunları ben tek tek export demek yerine bunları silerim. Şuradan sildim, kestim. En sonda ya da en başta export diyerek şu nesne kullanırken açtığımız süs parantezleri açıp tek tek dışa aktarmak istediğim şeyleri buraya yazabilirim. Mesela isim, sayılar, print console. Ondan sonra bir de şu deneme class. Yani artık hiçbir fark yok bunun. Herhangi bir hata almadım. Dışa aktarırken farklı bir isimle de aktarabilirim. Yani İlla ki bunların isimleriyle aktarmam şart değil. Bu ismi ben mesela gidip name diye de aktarabilirim. Şu şekilde name diye derim. Ama bunu nasıl yaparım? Arasına gelip s diyerek. Şu şekilde aktar diyebilirim. Hemen geldim. Burada bakın bir hata aldım. Değil mi? Bu hata ne? Burada name şeklinde dışarı aktardım ama içeri aktarırken name değil isim şeklinde. Bunu direkt name olarak düzelttiğimde bakın buradaki hatam kayboluyor. Tertemiz bir konsol ekranıyla karşılaşıyorum. Şimdi devam edelim. İçe aktarırken de import ile dahil etmek gerekiyor dedik. Tümünü birden bir isim vererek de içeri aktarabiliyoruz. Mesela bunun hepsini tek tek yazmak yerine Ne demem gerekiyor mesela bunlara? Hepsini yıldız işaretiyle temsil ediyorum. S diyorum. Bakın burada da S kullanıyorum. Mesela diyelim ki modül, baş harfini büyük yazalım. Modül nesnesi. Şurada class oluştururken de şunu mesela baş harfini büyük yazsak daha iyi olacaktı. Class'lar genelde bu baş harfleri büyük oluşturulur. Neyse, atlamış olduk onu. Burada hepsini modül nesnesine aktardım. Neden? Çünkü bu zaten bana bir nesne verecek. Hemen buna bir bakalım. Karşıma nasıl bir şey gelecek? Modül nesnesi dedim. Konsol ekrana geldim. Bana modül şeklinde bir nesne verdi. İçerisine girdiğimde bunu bakın içeri aktardığım şeyleri burada görebiliyorum. Deneme class, name, print console, sayılar ve bunların yanında bunların üzerinde kullanabileceğim fonksiyonları da görüyoruz burada. Mesela deneme class ya da name'in içine girdiğimde değerinin Engin olduğunu, print console'un bir fonksiyon olduğunu, sayıların bir array olduğunu ve bu array'in içindeki değerleri gösteriyor bana. İşte yani olay bundan ibaret aslında. Birkaç özellik var. Sadece bunları öğrenip yola devam edeceğiz. Ondan sonra biz ne yapıyorduk? Bu şekilde hepsini birden isimlendirme yapmadan şöyle tek tek yazıyorduk, değil mi? Böyle tek tek yazmak yerine pardon, şöyle bir şeyimiz var bizim. Varsayılan export dediğimiz bir olay var. Onun da tek bir tane değeri varsayılan export'un mesela burada ne olsun? Burada isim, değil mi? Ben bunu ne yapmam gerekiyor? Varsayılan export'u export default diyerek dışarı aktarıyorum. Şuradaki ismi kaldırayım. Çünkü artık bunu varsayılan olarak dışarı aktarıyorum. Herhangi bir hata aldım mı? Aldım. Bunu şu şekilde kullanamıyorum. Bunu kestim buradan. Burada export default deyip isim şeklinde dışarı aktarmam yeterli oluyor. Unexpected string dedi. Neden böyle bir şey dedi? Export default dedim. Evet. İsim dedim. Şuradan şunu mu kaldıralım? Evet. Modül nesnesi tanım değil diyor. Şöyle diyelim. Import diyelim. Mesela gelen değer diyeceğim. Çünkü varsayılan export'u bu şekilde alabiliyorum direkt. Süslü parantezlerin içine koymam gerekmiyor. Nereden alıyorum ben? Mesela aynı dizinin içerisindeki vt.js'ten alıyorum. Bakalım herhangi bir hata ile karşılaşmadık. Hemen konsol ekranına ne yapıyorum? Gelen değer diyorum. Bunu yazdırıyorum. Engin'le karşılaştım. Ben sadece şu stringlerde ya da mesela ilkel veri türlerinde galiba bu hatayla karşılaşıyorduk. Ben gidip bu fonksiyonu mesela içeri aktarmaya çalıştığımda bu direkt olarak aktarılıyordu.
Yanlış hatırlamıyorsam şunu kapatalım. Şunu da kapatalım. Sadece şeyi yapalım. Evet. Fonksiyonlarda, class'larda böyle bir hatayla karşılaşmıyoruz mesela. İşte bunun numarası ne? Bunun numarası şu. Export default diyelim. Hop. Class da buraya geldi. Bunun numarası, ben burada istediğim isimle bunu alabiliyorum. Yani varsayılan bir export olduğu zaman. Şimdi default olmayan bir şeyi import ederken ne yapıyorduk? Süslü parantezler içerisine alıyorduk. Burada şu şekilde kullanmam gerekiyordu aslında. Değil mi? Ama bu şekilde sadece normal exportları kullanıyorum. Bu süslü parantezi kullanmıyorum. Ve de istediğim isimde artık bunu alabiliyorum. Ama aldığım isimde de bu sayfada o isimle kullanmam gerekiyor. Hem default hem de default olmayan verileri tek satırda mesela nasıl import edebilirim? Onu da görelim. Mesela şuradaki şeyleri de açalım artık. Burada şu class'ı silmek istiyorum. Yanında sayılarla print console fonksiyonu gelsin. Şu ismi de silelim artık. Şurayı da silelim. Şimdi ben burada tek bir satırda hem neyi alacağım? Default export to alacağım. Yani varsayılan dışa aktarmayı alacağım. Hem de normalleri alacağım. Arasına bir tek virgül koyuyorum. Daha sonrasında şu şekilde ya da hepsini al s şunla şeklinde yapabilirim. Öyle yapalım hatta. Hepsini al s de mesela modül diyelim. Modül nesne diyelim. From işte veri tabanı şuradan al. Bunu da artık mesela modül nesneyi de bir yazdıralım. Modül nesneyi de yazdırdık. Ne yaptık? Hem normal gelenler var. Şurada print console fonksiyonu var. Hem sayılar dizisi var. Hem de bakın default diyor. Default'um ne benim? Burada class'ım. Buradaki class'ı zaten şey olarak aldığım için direkt burada default olarak gözüktü. Tüm verilere mesela şu varsayılanla bunun içerisine dahil ederek de alabilirim aslında. O şekilde de bir sıkıntı çıkmaz ama modül nesnesini tekrardan yazdıralım. Bakın modül karşımda default olarak geliyor değil mi? İşte bunu kullanırken o zaman nasıl kullanacağım? Varsayılan export'u modül nesnesinin içerisindeki default kullanıyorum. Bakın zaten bana gösteriyor. İçinde neler var gösteriyor. Default kullan dedim. Bana class'ı direkt yazdırdı. Yani o zaman nasıl yapacağız? Yeni bir nesne türetelim. Nesne türetmeyi de görelim buradan. Yani şu şekilde nesne türetmeyi. Const renk diyelim tekrardan. Rengi neyden türeteceğim ben? New diyeceğim. Modül nesnesinin default'undan, hop, default'undan buraya bir renk koyalım. Şimdi turuncu diyelim mesela.
Ne yaptı? Bana en sevdiğim renk turuncu şeklinde verdi. Yani bu bir class olduğu için ismi zaten direkt böyle oluyor. Daha sonrasında ne dedik? Tüm verileri dedik bir şekilde alıp onları işleyebiliriz dedim. Şeklini alırsam default'u da bu şekilde alabilirim dedim. Daha sonrasında export ederken mesela dışarı aktarırken isimlendirme şu şekilde de olabilir dedik. Onu da yazalım. Mesela export sayı şeklinde olabilir. Tek bir tanesi değil. İstediğim her şeyi farklı farklı isimler verebilirim. Bunu da gördük. Geldik artık güzel bir kullanıma. Nasıl mesela? Ben istediğim yerde kullanıcıdan bir action aldığımda, bir tetikleme aldığımda mesela diyelim ki bu veri tabanındaki şeyleri çekmek istiyorum. Çok basit. Şu HTML kısmına bir tane buton gömeceğim. Buton. Gömdükten sonra mesela getir diyelim. Getir dedikten sonra birkaç bir şey daha öğrenelim. Şimdi sayfayı yeniledim. Network kısmına dikkatli bakalım. Sayfayı yeniledim. Index HTML yüklendi. Index.js yüklendi ve modülden gelen veri tabanı JS yüklendi. Ben bu modül dahil etmezsem, yorum satırını aldım çünkü etmek zorunda değilim. Sayfayı yeniden tekrar bakın, sadece index.js'i görüyorum. Ben buna tıkladığımda buradaki modülü buraya dahil etmesini istiyorum. Tamam mı? İşte bunu nasıl yapıyorum? Bunu promise şeklinde yapıyorum. Onu da nasıl yapıyoruz hemen görelim. Öncelikle JavaScript kısmında o butonu bir yakalayalım. Document query selector diyelim. Butonu seçelim. Bunu bir add event listener'ından click olayını yakalayalım. Tıklandığında bir tane ne döndürelim? Arrow function döndürelim ve console kısmına ne yazdıralım? Tıklandı diyelim. Ya da direkt click diyebiliriz. Hiç fark etmez. Bakalım şimdi butona tıkladığımızda evet, click olayı çalışıyor. Hiç sorun yok. Şimdi buna tıkladığımda ben buradaki modülü, şu veri tabanındaki modülü dahil etmek istiyorum. Hemen dümenden bir tane isim oluşturalım. Buna da modül ismini verelim. Hop, export ismi, şuna const diyelim. Başarılı bir şekilde dışarı aktardık. Fakat içeri aktarmadık. İşte içeri aktarma kısmını burada yapacağım. İçeri aktarma kısmını nasıl yapıyorum? Burada diyorum ki import. Import dediğim anda nereden dahil edeceğim? Burada yine aynı dizinin içerisinde vt.js'ten. Bu bana bir promise döndürüyor. Nasıl döndürüyor? Hemen bakalım buna. Console log diyelim. Şu şekilde buna bir bakalım artık. Şunu kaydedelim tekrardan.
Şimdi tıkladığım anda bakın bana bir promise döndürdü. İlk geldiğinde pending olarak geldi. Açıyorum bunu. Bu artık fulfilled şeklinde bir promise. Gelen değerde ne? İşte promise result, yani değeri modül. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu artık işlemeyi öğrenelim. Bunu ben nasıl işleyeceğim? Promise'leri öğrendik zaten. Import bu modülü ekledikten sonra ama nasıl eklediğine de bakalım. Şimdi sayfayı yeniledim. Buradan network kısmına geldim. Bakın burada vt.js yok. Butona tıkladığım anda bakın vt.js'i bana getirdi. Anlık olarak. Yani kullanıcıdan aldığım tetikleme sayesinde hangi olay gerçekleşecekse o modülü içeriye dahil ediyorum. Olay bu kadar güzel. Bu kadar kullanışlı. Şimdi bunu promise'leri biliyoruz dedik. Then dedikten sonra ne yapabiliyorum artık? Then'de ben bir fonksiyon alalım. Fonksiyona mesela ne geliyordu? Gelen diyelim. Bu geleni şöyle konsol kısmına bir yazdıralım. Console.log diyelim. Geleni bir yazdıralım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Getir dedim. Ne yaptı? Bana bir modül verdi. Modülün içerisinde ne dedi? İsim dedi. Demek ki bu gelen içerisindeki ben ismi artık kullanabiliyorum. O zaman gelen nokta isim derim ben. Karşıma ne gelir? Yani doğal olarak karşıma şuradaki değerin gelmesini bekliyorum. Değil mi? Tıkladığım anda bakın modül yazısını şey yaptım. Burada istediğim kadar export ettiğim datalardan buradaki anahtar kelimeyle birlikte alabilirim. Promise dedik. Then başarılıyken dönüyordu. Başarısızken neyle yakalıyorduk? Bunu da catch ile yakalıyorduk. Catch'te de bana gelen bir error olacaktır. Hata olacaktır. Bu hatayı da tekrardan mesela tek satır yazalım. Şunu direkt console log şeklinde yazdıralım. Console log error'u sen bana tekrardan bir döndür bakalım. Şimdi hata yok çünkü döndürmüyor. Şurada ismi farklı yazalım. What diyelim mesela. Getir dedim. Ne dedi bana? Buradaki hatayı vermiş oldum. Şurada yazmış olduğumuz catch sayesinde buradaki hatayı da yakalayabilmiş olduk. Bu hatayı farklı şekillerde göstermeye, kullanıcıya gösterme şekilleri de tamamen yaptığınız algoritmaya bağlı. Şimdi bunu promise olarak varsa async await olarak da vardır. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Mesela şunu yorum satırına alıyorum. Gelen modülü bir değişkene atayabilirim ben. Ne diyeyim buna mesela? Modül diyeyim direkt. Hatta şuradan gelen kullanıcı adı diyelim. Kullanıcı adı. Burada Burada modül değişkeni oluşturduktan sonra buna ne diyeceğim? Await ile sen bir bekle, bunun gelmesini bekle bakalım. Belki çok büyük bir dosya. Belki yüklenmesi zaman alacak. Import dedim tekrardan. Şuradaki yolu tekrardan yazıyorum. Burada ne demiştik? Vt.js dedik değil mi? Bunu bekle, yükledikten sonra sen bana git console log'la bir modülü göster bakalım. Modülün içerisinde neler var. Hop, bu böyle güzel bir hata aldık. Bu da güzel oldu. Böyle bir hata almamız. Reserved word diyor. Yani aslında bu ayrılmış bir kelime. Bu modül JavaScript kendi içerisinde kullandığı için mesela my module diyelim. Bu kelimeyi JavaScript kendi içerisinde kullanıyor. O yüzden biz kullanamıyoruz. Güzel bir hata oldu bizim için. Burada şunu yeniledik. 5'te diyor. Evet. Evet. My module. Allah Allah. Mesela gelen diyelim o zaman. Bu sefer de hata vereceğini sanmıyorum. 19 dedi. Şurada hangi kelime? Gelen. Evet, import. Evet. Burada bir hata olduğunu sanmıyorum. Evet, import dedim. Şunu tekrardan yapalım. Konsol kısmına geldim. Herhangi bir şey yok. Tamam. Şurada const gelen modül diyeceğim. Gelen modül. Burada şunu unuttuk tabi. Biz async await'i kullanmak için ne yapmamız gerekiyor? Buradaki arrow fonksiyon ya da normal fonksiyonun başına asenkron olduğunu bildirmemiz gerekiyor. Bu yüzden çalışmadı. Ama tekrardan zaten şu modülü de kullanamıyor olabiliriz. Onda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Hop, şunu şuradan aldım. Evet dedim. Getir dedim. Bakın modül benim karşıma çıktı. Modülün içinde ne var? İsim var. Direkt bunu kullanabilirim artık. Pat pat pat. Hangisini kullanmak istiyorsam kullanırım. Getir dedim. Gelen kullanıcı adı dedim. İşte bu kadar tatlı bir muhabbettir bu. Bundan sonra mesela şöyle bir algoritmanız olabilir. Siz direkt olarak JSON dosyası modül olarak kullanmak isteyebilirsiniz. Hazır bir JSON dosyası oluşturdum ben. Buradaki JSON dosyasını dahil edelim mesela. Bunun kullanımı biraz daha farklı. Bunun kullanımı nasıl yapıyoruz? Direkt şuradaki vt.js değil de şöyle kişiler.json diyelim. Ama bunu dedikten sonra hop, şuraya assert deyip buna bir tanımlama yapmam gerekiyor nesne şeklinde. Tipine JSON demem yeterli olacaktır. Tipine şu şekilde JSON diyelim. Ama burada bir hata verdi. Neden hata verdi? 5'te diyor. Bunu normal bir şekilde deneyelim. Dahil etmeyi. Şunların hepsini kapattım.
Hop. Şunu nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Önce bir normal şekilde yapalım. Sonra düzeltiriz olmadı. Import dedim. Import dedikten sonra nasıl yapabiliriz? Bunu gelen JSON diyelim direkt. JSON hepsini dahil et as JSON şeklinde from nereden? İşlem.json'dan ama şuradaki son eki de al. Bakalım. Evet. Şu an bir hata çıkartmadı. Ben konsol kısmına git bu JSON'ı bir yazdır bakalım ne gelecek. Ne dedi? Modül dedi. JSON geldi. Default olarak geldi. Array dedi. Bakın buraya bana yazdırdı aslında. Burada JSON dosyasında herhangi bir dışarı aktarma yok. Herhangi bir dışarı aktarma olmadığı için direkt varsayılan olarak dışarı aktardı. Bu JSON aslında bana ne döndürdü? Default'u döndürdü değil mi? Console log mesela JSON nokta default diyebilirim. Default dediğimiz zaman o şekilde bakın direkt array'i döndürdü. İşte bunu for içe sokarak, farklı for döngülerine sokarak bunların içindeki değerleri de alabiliriz. Fakat şurada bir kullanamadık. Onda bir şey oldu. Şu şekilde kullanabiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Yoksa onun da kullanımı farklıdır zaten. Onu da araştırmak lazım. Şurada gene aynısını yapalım. Ya da şöyle yapalım. Büyük ihtimal böyle olmadı. Evet. Bu şekilde olmadı. SNG'yi bir kaldırsak. Bunu kaldırınca da olmadı. Demek ki bunun farklı bir kullanım yolu var. Import kişiler şuradakini kaldırırsam bakalım bir şu gelene bakalım. Gelen ne oluyor? Hop getir dedim. Yok. Bunu araştırmak lazım. Belki başka bir derste bunun konusu olabilir. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.